Kapanışa doğru devam ediyor. Hemen Tera Yatırım'a gidelim. Tera Yatırım Menkul Değerler Genel Müdürü Emir Sarpyener benimle birlikte. Emir, hoş geldin. Merhabalar.
Hoş bulduk, merhabalar.
Emir, istersen hemen ve hiç vakit kaybetmeden Amerika'da açıklanan enflasyon verileriyle başlayalım mı? Yani beklentilerin bu kadar üstünde gelen bu veriler piyasalarda da bir miktar çalkantıya sebep olmuş gibi görünüyor.
Tabii başlayalım.
Nasıl okudun sen verileri? Ne demek lazım bundan sonrası için?
Yani özellikle çekirdek enflasyon rakamının beklentilerin belirgin düzeyde üzerinde gelmiş olması piyasaları birazcık sarstı diye yorumluyorum. Bundan sonra herhalde piyasada yakın vadede faiz indirimi bekleyen kitle oldukça azalacaktır. Belki de hani hiç kalmayacaktır diye düşünüyorum. Ben kendim şahsen faiz indirimlerinin daha çok senenin ikinci yarı yılda olmasını bekliyorum. Ama piyasa beklentisine baktığımızda bu şu an için Haziran'a ötelenmiş vaziyette gibi gözüküyor. Ama tabii Fed her zaman işte hani rakamlara bakarak veya verilerin ışığı altında hareket eden bir yapı. Eğer yani ekonomi zaten güçlü, enflasyonda da bu tempo veya hani bu yapışkanlık devam ederse belki bu senenin ikinci yarısından senenin son çeyreğine doğru da bir beklenti kayışı olabilir diye düşünüyorum.
Şimdi evet.
Burada da piyasalar açısından baktım. Ha, buyur efendim.
Yo, devam et istiyorsan. Ben Haziran ayına sarktı dedin ya beklentiler, onu getirdim ekrana, arkadaşlarımız paylaşmak isterse eğer. %64.9 olasılığa çıktı Haziran beklentisi. Şimdi bu daha önce Mart'tı biliyorsunuz, artık o tamamen masadan kalktı. Mayıs ayına ilişkin beklenti sadece %31, o da yok gibi bir şey. Haziran ve Temmuz'da ise sırasıyla %64 ve %67. Yani burada hakikaten aslında diğer aylara da baktığımızda 90'ın üzerinde hiçbir beklenti kalmamış gibi görünüyor veriyle birlikte. Evet Emir, devam et lütfen.
Piyasalar açısından baktığımda da hani S&P tarafında yani genelde güçlü bir piyasa görüyoruz. Bu veri hani kısa vade açısından belki birazcık olumsuzluk yaratsa da ben olaya hani pozitif taraftan da bakmayı bir şekilde tercih ediyorum. Neticede bu ekonominin güçlü olduğunun da esasında bir işareti. Öbür taraftan şirket karlılıkları da gayet iyi gittiği için Amerika tarafında hani ben S&P üzerinde kalıcı bir etki yaratmaz diye düşünüyorum. Altın üzerinde olumsuz bir etkisi olacaktır kaçınılmaz olarak. Belki kısa vadede altının 2000'lerin de altına geldiğini görebiliriz.
Onun dışında ama hani kısa geçici bir sürpriz etkisi olur ama kalıcı bir olumsuzluk yaratmayacağı görüşümü tekrardan teyit edeyim.
Şimdi ABD vadelilere de baktığımızda şu anda ekranda %0.90 civarında Dow Jones, S&P 500'de %1.4'e yakın ekside. Dolar endeksi güçlenmeye devam ediyor. %0.63 o geldi 104.82'ye. Altın da 2000 doları gördü. 2002 dolarda şu an itibariyle, gümüşteki düşüş daha da yüksek. Şimdi hisse senetleri açısından baktığında ekonomi güçlü devam ediyor. Dolayısıyla evet, hani şirket karlılıkları açısından da olumlu ama bu gelişme, yani eğer bu enflasyon bu şekilde devam eder ve bu ekonomi bu şekilde gücünü korumayı sürdürürse tercihlerde bir shift olur mu? Yani hangi sektörler, hangi hisseler ağırlıklı ve mesela teknolojiyle ilgili neler beklenebilir gibi birçok soru geliyor ABD tarafına ilişkin. Sen de biliyorum ki o tarafa yakından bakıyorsun hem fonlar aracılığıyla hem tabii ki hani bir seyir anlamında. Ne düşünüyorsun, ABD borsalarında bir düzeltme kalıcı olmasa da başlayabilir mi ve hangi sektörler öncülük eder burada? Eğer böyle bir şey bekliyorsan.
Ya bu tabii bir düzeltme hareketi yaşayacaksak buna hani teknoloji sektörünün öncülük edeceğini söylemek mümkün. Çünkü neticede zaten hani bugüne kadar gelirken de ağırlıklı olarak teknoloji hisseleri vasıtasıyla geldik. Ama demin de dediğim gibi yani şu anda sadece bir aylık bir datanın üzerinden konuşuyoruz. Buradaki rakamların ne kadar hani bu şekilde kalıcı olacağını hem piyasa oyuncuları hem de Fed de gözlemeye devam edecektir. Eğer bu hani bir sonraki datada da mesela bu aynı durumu görür isek eğer onun doğal olarak piyasa açısından daha olumsuz bir etkisi olacaktır denebilir. Ama şimdi bir aylık bir datanın ben hani evet bugün doğal olarak kuvvetli yani iyi yükselmiş bir piyasanın böyle bir reaksiyon vermesi bence anormal değil. Ama dediğim gibi hani önümüzdeki dönemlerde açıklanacak dataları da hem FED hem de piyasa oyuncuları bence daha yakından takip eder hale gelecektir diye düşünüyorum.
Peki tabii yani hani o arada da bazen olan oluyor zaten. Burada özellikle S&P 500 için herhangi bir seviye, çünkü evet sonuçta dediğinde çok haklısın. Herhangi bir gerekçeyle piyasa bu kadar yükselen piyasalarda ve endekslerde bir kar realizasyon da olabilir. Burada kritik önemde olan bir seviye görüyor musun? Yine Amerika'yı yakından takip eden izleyicilerimiz için soruyorum.
Açıkçası hani teknik olarak çok fazla bakmadım ama dediğim gibi yani buradaki düzeltmenin ben açıkçası en fazla birkaç günlük süreç olacağını düşünüyorum.
Pekala, bu önemli. O zaman gelelim
Tabii ama yani hep şeyin de altını çiziyorum. Bundan sonra genelde hani ekonomiyle alakalı veya işte enflasyonist baskılar yaratabilecek gelişmeleri piyasa daha yakından gözlemleyecektir doğal olarak.
gözlemleyecek. Emir, gelelim içeriye. Şimdi Avrupa'da da zaten piyasalarda bugün itibariyle bir satış olduğunu görüyoruz.
Tabii.
İçeride de %1.24'lük bir gerileme var.
Evet.
BIST yüzde şu anda 9060 puan seviyesindeyiz. Zaten orada hani TL bazlı rekorlar tazelendiği için biraz daha dolar bazında da analistler bakmaya başladı ister istemez, yani nereye kadar yolumuz olabilir anlamında. Burada ne bekliyorsunuz bu andan itibaren? Hani bu alımlar...
Ya açıkçası şimdi bugünkü durum bence hem birazcık olsun bu son gelen işte Amerikan enflasyon datasıyla ama ağırlıklı olarak çok hızlı bir şekilde 9000'in üzerine gidip gitmiş olmamızla alakalı diye düşünüyorum. Şu anda bir konsolidasyon ve birazcık da bir kar realizasyonu süreci içerisindeyiz. Ama ben genel yönümüzün yani şu andaki mevcut ortamın devam etmesi suretiyle 11.500-12.000 bandına doğru olduğunu düşünüyorum. Bu tamamıyla teknik olarak değil de temel analiz mantığıyla belirlenmiş bir hedef. Oradan da hani bunu dolara evirdiğimde de aşağı yukarı hani 3 sentler civarında bir endeks seviyesinin de önümüzdeki dönemde çok sürpriz olmayacağını düşünüyorum. Yabancı tarafta hani rakamlardan da gözlemliyoruz. Çok kuvvetli olmasa da işleme dönüşen ilgi devam ediyor ama öbür taraftan hani işte hem bizim yaptığımız konferanslar hem de başkalarının yaptığı bağlantılarda gördüğüm kadarıyla ilgi olarak yabancı ilgisi oldukça canlı vaziyette. Burada bence iki tane kritik eşik var. Bunlardan bir tanesi swap piyasasının daha canlı hale gelebilmesi ki bu da birazcık da olsa Merkez Bankası'nın genel rezerv seviyesiyle alakalı bir husus. Ama ikinci önemli faktör de işte enflasyonla ilgili piyasada herkesin bir beklentisi var. O da işte Mayıs ayları, Mayıs gibi enflasyonun bir tepe noktası yaptıktan sonra ondan sonra aşağı doğru bir yönelim içinde olacağı. Eğer hani bu beklentilerle birebir olmak zorunda değil ama hani yön olarak enflasyon aşağı doğru kırılma işaretleri vermeye başlarsa bu yani özellikle yabancı tarafında borsaya katılımı körükleyecektir diye düşünüyorum.
Emir, bir araya girebilir miyim müsaade edersen?
Bir de şeye baktığımda hani hem CDS'lerin seviyesine bak.
Emir, çok şunu sormak istiyorum.
Tabii buyurun. Tabii.
Şimdi son 10 yıl içerisine baktığımız zaman Merkez Bankası'nın yıl sonu hedefleriyle gerçekleşmeler arasında önemli farklar oluşmuş. En son olarak da enflasyon rapor toplantısını takip ettik.
Doğru.
36 bekleniyor. Sen bu hedef, yani ki bu hedefin agresif ama ulaşılabilir bir hedef olduğuna vurgu yapılıyor. Dolayısıyla hani hakkını teslim etmek lazım. Öyle çok kolay bir hedef olmadığı ifade ediliyor.
Doğru.
De sadece yönün aşağı doğru dönmesi senin biraz önce 11.500 12.000'e denk geliyor temel gerekçelere dayandırdığım zaman dediğin senaryo için yeterli mi? Ya yine iki kat üstünde olursa mesela diye bir soru geliyor insanın aklına.
Şimdi neticede izlenen politikalara baktığımızda, verilen mesajlara baktığımızda genelde hani sıkı para politikasının izleneceğini anlıyoruz. Devalüasyonun da daha kontrollü bir devalüasyon olacağının işaretlerini alıyoruz. Yani bunlar hani bir nebze büyümeyi olumsuz etkileyecek olsa da ki bunun borsa açısından olumsuz olduğu da tabii söylenebilir. Neticede dezenflasyonist bir ortam yaratılabilmesi açısından önemli adımlar atılıyor diye düşünüyorum. Ve enflasyonda tabii yani sapma olabilir ama 36 olmaz da hani 40 civarında bir enflasyon rakamı gerçekleşirse de bu piyasalar arasından bir hayal kırıklığı yaratacak bir unsur olmayacaktır diye düşünüyorum. Özellikle de şu anda CDS'lerin seviyesinden de gözlemlediğim kadarıyla hani piyasa oyuncuları genelde bu yani yeni ekonomi yönetiminin hedeflerine yakın gerçekleşmeler olacağı görüşündeler diye düşünüyorum açıkçası.
Evet, Türkiye 5 yıllık CDS'leri 330'lara kadar geldikten sonra 306'ya gerilemiş durumda an itibariyle tabii, yani 300'e daha da yakınsadığı son bir hafta içerisinde bir ara. Şimdi peki gelelim mesela yine çok o konuda da sorular geliyor. Altından biraz bahsettin. Yani altın şu anda 2000 doları test ediyor diyelim. Hatta 1996'ya kadar geri geldi, 2000 doların altındayız. Burada ne olabilir?
Evet.
Yine altın yatırımcısı açısından da baktığın zaman portföylerde altın bulundurulacak bir seviyeye gelir mi altın dönüp almak için bu seviyelerden, yoksa uzak mı durmak gerekiyor bir süre?
Yani şimdi şöyle, neticede burada dediğim gibi önümüzdeki ayki hani burada Fed'in faiz politikasını etkileyen önemli faktör ne? Amerika'daki enflasyon rakamı. O yüzden de bence hani sırf bir aylık rakama bakmaktansa hani belli bir süreci takip ettikten sonra bu karar verilebilir diye düşünüyorum. Ama burada hani genel resme baktığımızda işte Haziran'da, Temmuz'da faiz indirimlerinin başlanması bekleniyor. Eğer bu genel resim gerçeğe dönüşecekse o zaman mesela 2000'lerin çünkü ve faiz indirimleri devam edecekse o zaman 2000'lerin altına geldiğinde altın almak açısından hani bir girişimde bulunulabilir. Ama önümüzdeki ayki enflasyon datası da yüksek gelip bizi enflasyon açısından, Amerikan enflasyonu açısından bir belirsizliğe ve bilinmeze doğru itecek olursa o zaman tabii altının daha aşağı gelmesini beklemek mümkün. Benim önerim burada hani bir anda almaktansa biriktirmek yönünde olurdu.
Hı hı.
Yani 2000'in altına gelmiş olduğu seviyeler bence bir fırsattır. Ama enflasyonist baskılar devam edip de bu birazcık daha doğru aşağı doğru ivmelenmeye başlarsa tekrardan pozisyon ilave etmekte fayda olabilir diye düşünüyorum. Yani ben şu görüşte değilim. Neticede Amerika'daki hani enflasyonla savaşında başarısız oldu veya olmakta. Onun için de faizlerin çok uzun süre yüksek seviyede kalır görüşünde şu an için değilim açıkçası.
Evet, yok o görüşü duymuyoruz zaten bizlerde ama hani ne kadar erken faiz indirebilir konusu her geçen ay gelen verilerle bir miktar daha sanki öteleniyor gibi gözüküyor şimdilik. Emir, son 2 dakikam ama sana BIST'le ilgili şunu sormayı unuttum.
Tabii.
Evet, bir hani realizasyon belki gelebilir dedin. Onunla da ilgili görüşlerin genelde zaten yukarı yönlü de.
Evet.
Burada da yine pozisyon biriktirmek için takip edilen seviyeler var mı? Sen çok tekniğe girmiyorsun ama hani belki Borsa İstanbul için bir öngörün vardır diye tahmin ediyorum.
Yani şöyle açıkçası 9000'lerin altına geldiğimiz süreçleri ben gene yani orta vadeli ama orta vadeli derken de şu önümüzdeki birkaç ay için pozisyon biriktirmek mantığında değerlendiririm diyorum. Ama dediğim gibi de hani bugünkü çekilmenin bence şeyi var. Arkasında iki tane temel faktör var. O faktörler de bence çok uzun vadeli faktörler değildir. O yüzden de hani kısa vadede çok ciddi bir aşağı doğru yönlenme beklemem.
Peki, çok çok teşekkür ediyorum Emir Sarpyener bana eşlik edip değerli görüşlerini her zaman olduğu gibi paylaştığın için herkese selamlar, sevgiler diyelim. Emir Sarpyener'i uğurladık efendim.